Nisa'yla Minecraft kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Redstone modunda Redstone'u neler yapılabileceğini ve birkaç tane, hatta bir iki tane böyle trollük göstereceğiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Artık her cumartesi kanalımda ikimizin abimle, yani Fur Boşluk Kan ve benimle birlikte çektiğimiz
Bu arada o Furkan adı kendiliğinden oluştu. Ben kendim yapmadım. YouTube'da hesap açarken kendiliğinden oldu.
hesabının, abimin hesabının adı da aynı. Oradan bakabilirsiniz.
Evet.
Neyse, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Artık benim kanalımda abimle ve benim ikimizin birlikte çektiği, çekeceği yani her cumartesi kanalımda Survivor yayınlanacak.
Evet.
Bir ikimizin böyle bayağı bir sürdüreceğiz. Bakalım ne zaman kadar sürdüreceğiz. Uzun uzun olmayacak çünkü uzun olunca arkadaşlar yüklenmiyor. İki kere denedik ama ikisinde de olmamıştı. Şimdi ben şunu göstereyim size sen onu yaparken. Şimdi bu bir ev, birisinin evi varsayın. Böyle bir ev varsayın bunu. Arkasının olduğunu varsayın.
Ben ters tarafa doğru yaptım bunu.
Görüyorsunuz. Büyük ihtimalle tahta kapısı vardır. Böyle. Dir yani büyük ihtimalle. Çünkü demir kapısı olacak kadar. Eğer demir kapısı olsaydı şeyini tuğladan falan yapardı herhalde evini.
Ama biz şimdi yapacağız hepsini. En son göstereceğiz. Yaparken de videodayız.
Evet, şimdi ben sadece anlatıyorum. Böyle yani. Bu birinci şeyimiz. Bu bomba. Bombayı nasıl yaptın anlatır mısın hemen?
TNT. Ama bunların hepsini yapmak için redstone moduna ihtiyacınız var.
Evet, şöyle taş koydu. Kenarlara şöyle yaklaşık. Sonra buralara TNT 4 adet. Yani sizin blok yapılışınıza bağlı. Bir tane boşta kalacak şekilde ve buraya su. Daha sonra redstone kablosu mu bu ne? Kablosu.
Kablo, evet kablo.
Kablo koyuyor. Şöyle buradan bir böyle buradan başlayacak şekilde ve gidiyor. Buraya da şey koydu ve bu şekilde patlıyor.
Bu şekilde de patlıyor.
Görüyorsunuz. Ne oldu şimdi bu patlayınca, ben hiçbir şey anlamadım.
Şöyle değdirmemiz lazım.
Bir yanlışlık oldu. Affedersiniz. Patlayınca ne oluyor? Orasına insan mı giriyor? Ne oluyor? Ben anlamadım ki.
Hayır, biz şu an bomba fırlatıcı yapıyoruz.
Ha.
Sonra insan fırlatıcı göstereceğiz.
Evet, şöyle. Şimdi bomba fırlatıcıyı göstersin. Ben sen insan fırlatıcı ayarlayana kadar ben de evin patlamasını gösteririm. Evin trollünü yani. Şimdi ben gireceğim abi insan patlama yerine. Ne? Yani bomba insan patlama yerine. Evet, abim şu anda kabloları buraya da koyuyor. Şöyle iki kat koydu. Eğer isterseniz ayrıntılı videosunu da kesinlikle çekeriz. Yorumlara yazın onu da.
Redstone linkin hop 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 onu koyma.
Pardon, yanlışlıkla koydum.
Ay. Sen mi koydun ha? Redstone linkini bir şey mi diyordun?
Aha, redstone linkini gösteririm yani redstone indirme linkini.
Bu arada abimin kanalının ismini de açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Onu da kanalına kesinlikle göz atın diyorum. Çok güzel videoları var kendisine.
Hepsini sildim bu arada ama. Yüklenemedi diyor. Baştan başlatacağım kanalı.
Ha, daha güzel olur. Ha, ama yine de yani bakarsınız birkaç. Ne zaman video çekmeye başlayacaksın?
Neyse bombanın nereye kadar gideceğini hesaplayacağız şimdi. Böyle arkasına geçiyoruz. Ben geçen yanında yapmıştım bir tane olduğumda. Yani bölümümde. Çekil Nisa. Bakalım. Sen çek.
Diyorum şöyle. Dur. Sakın. Daha değil.
Şuraya tabela koyalım.
Şunun bir ayarını yapalım. Siz daha güzel görün böyle. Böyle. Tıkanmadı arkadaşlar burada, ben şey yapabiliyorum. Seni bekliyorum.
Birinci olarak bunu basacağız. İkinci olarak da şunu basacağız.
Evet, kendisi başlıyor. Bekle. Şuraya bir gelelim. Şöyle şimdi ben kısaca bir anlatayım. Böyle ilk önce buraya basacak, sonra 5 saniye sayacak bildiğim kadarıyla, değil mi?
Aha.
İlk önce bu birinci yere sayacak.
5,5 saniye.
1. Basacak. Bastım 1. Yani basmadım da öyle yani. Şimdi bastım farz edin. Bastım 1, 2, 3, 4, 5. Yani 5,5 saniye. Sonra buna basacak. 5,5 saniye sonra buna basacak. O çoktan patlamış olacak.
Unutmamamız için yazdım.
O da şey olacak.
İkinci olarak.
Burada birinci olarak buna basacak. Ve burada gördüğünüz gibi 2, 5,5 saniye bekle ve bas.
Neyse çekil hadi başlatayım. Yani bunlarla çok güzel kale savaşları yapılır.
Evet, isterseniz öyle bir videoda çekebiliriz ikimiz. Evet, şimdi hadi.
Kale yapacağız beraber. Yani herkes kendi kalesini yapacak ayrı ayrı.
Dur ben uçayım, şöyle bir göstereyim.
Evet.
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5. Aa, geç yaptım. Of, patlayacak.
Olamaz.
Of, gitti.
Ne yapalım?
Ah, yanlış, çok geç.
Taralalalalalalalala. <laughs> O zaman sen bunu tamir et.
Neyse sorun yok, yaparım.
Ben de o sırada şunun trollüğünü göstereyim bence.
Çok az oldu biraz.
Görüyorsunuz bu ev. Şimdi bu bir arkadaşınızın evi farz edin. Bunu kırın. Altındaki bloğu, iki tane bloğu kırın. TNT alacaksınız tabi. Sonra şu da önemli. Evet.
Gece oluyor.
Daha sonra buraya yeniden bunu koyun ve arkadaşınız geliyor.
Gece oluyor. Neyse baksana ben de aynası gibi.
Buradan giriyor ve
Wow, patladı.
oh. Tralalalalalalalala. İşte bu kadar.
Dur, uyuyalım da şey olsun. Göremiyorum fazla bir şey.
Evet, ben de hiçbir şey göremiyorum. Uyuyalım o zaman.
Hadi çabuk.
Ne olur lan? Hı.
Bazen yakınlaşıp duyman gerekiyor. Bu arada bir daha küfür etme.
Pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Tamam neyse devam edelim.
Evet. Bence çok uzun olmasın video. Ay yatak.
Benim amacım ne? Ne yapayım, yanlış yaptık bir şeyi. Düzeltmeyelim mi? Göstermeyecek miyiz? Sen başka bir şeyler göster bu arada.
Ne göstereyim?
Evin içinde mesela izlediğimiz şeyler.
Ben redstone'ları koyayım.
Tamam yeter yeter, tamam bitti.
Çok geç bastım. 5,5 saniye çok şey olur. 4,5 saniye yapalım bunu.
Aslında 5.30'tu da bir şey oldu galiba, neyse. Basıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.
5,5 bekleme.
Atmadı. Aa, attı.
Attı. Sen de yanlış göründü.
Ben multiplayer'a girdim ya, o yüzden.
Evet, sen de öyle görünmüştür.
Daha gerçekçi gözüküyor ama böyle. <laughs> Sanki birden böyle hızlıca atıyormuş gibi bende.
Neyse arkadaşlar, tamam, bunu da görmüş oldunuz. İsterseniz ayrıntılı videosunu
Aa, tuşu kapatmayı unuttum. Neyse tamam, bir şey olmaz zaten onlara.
ister koyuyorum bak, tuş kapalı mı?
Sen koy.
İsterseniz arkadaşlar ayrıntılı videosunu tekrar çekeriz yani. Zevkle zevkle, büyük büyük zevkle. Evet şöyle.
<laughs>
Şimdi ben basacağım. Çek bir kere de ben basayım ne olur. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Attı. Yine aynı yere attı. Yani aynı hiza.
Arttırmak istiyorsanız o zaman saniyeyi arttıracağız.
Bayağı bir patladı.
Neyse zaten TNT'leri yerleştir. Şimdi değil. Şimdi.
Yerleştiriyorum. Evet yerleşti. Bekle ben şuraya da yerleştireyim. Ya ben yapacağım burayı.
Üstünü yerleştir. Ben yerleştirdim tamam.
Sen kırdın, sen koyacaksın oraya. Dur taş kırıldı.
Koy onu.
Sen kırdın ama. Dur nerede? Ha, burada. Tamam. Yo yanlış taş.
Ama ben şimdi şey göstereyim.
Heh, tamam.
Kendimizi fırlatalım. <laughs> Şuraya redstone.
Evet bence de video çok uzun olmadan hemen onu yapalım. Zaten bizim şu anda bir şeyimiz var.
Şunu kırayım. Şunu kırayım. Şunu şuradan alayım. Şöyle alayım. Şöyle, şöyle.
Beni fırlatacaksın. Çünkü sen zaten fırlamazsın.
Doğru. <laughs>
Sen çünkü yani multiplayer'e giren kişi geç görüyor. Yani görmesi şey de kendi fırlamıyor.
Şunları kıralım.
Maalesef.
<clears throat>
Öyle bir kötülük var ama olsun yani. Redstone modunun olduğunu dua edelim. Bu da olmayabilir diye düşünelim. Uf. Tabelaları kırıyorum.
Kırıyorum bak tabelaları.
Şunlara gerek yok ki zaten.
Neylere?
Boşver. Tamam. Şunları koyalım.
Nereye gireceğim ben?
Sen burada duracaksın.
Çekil.
Şurada. İnşallah tabii yanlış yaptım galiba bir şey ama. Neyse boş.
Neyse atmaz belki de. Evet arkadaşlar 3
Ben basarım. 1. Sen ileri bak. 2.
2 3.
3. Neden kırdın?
Woohoo! Yanlışlıkla kırdım. Dur tekrar yapalım. Kırdım çünkü. Salak gibi aynı kırdım. Hadi bir. Yok dur şurası. Ya ne yapıyorsun? Su niye gitti? Ha. Dur bekle abi, kırıldı. Böyle doğru mu benim durduğum yer? Doğru mu benim şu anda durduğum yer?
Doğru doğru.
Bir.
1.
Hadi bakalım bismillah.
2.
2 3.
3.
Hadi bakalım bismillah. Woohoo! Çok eğlenceli arkadaşlar. Siz de deneyin.
Bu kadar atabiliyor sadece. Çünkü az TNT yaptık hemen olsun diye. <coughs> Şimdi <coughs> ay.
Evet.
Videoyu bitireceğiz.
Evet. Bunu abim <laughs> bunu sonra tekrar yaparız. Hem arkadaşlar eğer istiyorsanız ayrıntılı bilgi yeniden bir video çekebiliriz. Şimdi bitiriyoruz burada.
Kaç kere dedim aynı şeyi. <laughs>
Unutmayın açıklamalar bölümüne abimin hesabının linkine bakmayı. Ama ben hemen bir içeri gireceğim. Çünkü gerçekten çok merak ediyorum.
Çekil be.
Niye?
Su lazım oraya.
Ha. Evet. Bir.
Dur daha değil.
Ha doğru. Bu arada burası son olmazsa bunlar uçurtmuyor sizi. Sadece TNT'lerin bir tanesini normal şununla patlatırsanız arkadaşlar olmuyor. Onu da söyleyeyim. Nerede o? Ha, şununla. Flint neymiş? Flint and Steel ile patlatırsanız arkadaşlar olmuyor. Şimdi ben yanlışlıkla bir yerlere...
Tamam hadi yaptım.
Dur! Tamam.
Bakacaksın tek başına. Hadi bir.
Nereye basacağım? Nereye basacağım?
O burada buton var.
Ha, şuna mı? 1 2 3. Hadi bakalım bismillah.
Bu daha da fazla atıyor.
Ne haber? Çok güzeldi ya. Ben tekrar yapacağım. Çok güzel. Bu da son olsun arkadaşlar. Ondan sonra sizlere görüşürüz diyeceğiz maalesef. Çünkü hem video uzun olunca...
Bu görüşürüz zıplaması.
Evet. Görüşürüz. Yukarıdayken kapatacağım videoyu artık arkadaşlar.
Bununla da diğeri kadar az gitmiyor. Bununla böyle TNT'leri patlatınca kenara istediğiniz tarafa doğru kayınca o tarafa doğru fırlatacak şimdi Nisa göstersin.
Evet. Şimdi ben kapatacağım videoyu yukarıdayken. Maalesef. Sizlere görüşürüz diyeceğiz.
Hayır sen şimdi kayıp böyle
Nasıl yani kayacağım?
biraz kayacaksın ki seni bir tarafa doğru fırlatsın diye.
Ha.
Böyle daha güzel fırlatıyor diye.
Tamam öyle yapacağım TNT'ye basınca.
Bastım.
Neden olmadı?
Ben basacağım, dur.
Oldu. Şimdi.
Evet. Woohoo, görüşürüz.
Kenara fırlat.